Merhaba sevgili dostlar, YouTube kanalımdan sevgiler arkadaşlar. Ee, bundan önceki videomda e, hava, hava kapalı dedim, e, yağmurlu dedim ama hani yağmur e, merkeze yağmıştı, köye hani yağmaz dedim. Yani bulut vardı ama hani çok yoktu. <laughs> Çok büyük konuştum. Tövbe haşa, tövbe haşa. Ee, dedim hani yağmaz yani. Çok fazla yağmadığı için ben de şeye bakmadım, hiç meteorolojiye bakmadım. Hani telefondan bakmadım. Ee, dün aşırı yağmur yağdı. Dünden beri yağmur e, az önce yine yağdı ve ben de dün e, sukulent kasalarımı e, sulamış, suladım yani sulamıştım. Çok susamışlardı. İnanın keşke e, hani kasaları şu e, balkon e, şeylerine bile koysaydım şuralara. İnanın yani e, o bile yeterli olacaktı yani. Şuralara da alabilirdim. Güzel güzel yağmur suyu alırlardı. Yani benim iklimimde çok yağmur yağmıyor. Hani yağmur, inanın yağmur var dedikleri de bile hani böyle azıcık böyle birkaç damla yağıyor. Öyle hani çiçeklerin doyabilecekleri gibi bile olmuyor. O yüzden ben e, yani birkaç defa bunu yaptım. E, kasaları indir kaldır yaptım. İnanın yorgunluğuma değmedi. O yüzden e, şey yapmadım. Sadece ben e, normalde e, leğenlere falan su e, koyuyorum. Oradan işte hani işte her her bir kasama biraz biraz e, veriyorum. O şekilde hani su, yağmur suyu verebiliyorum. Yoksa onun dışında burada yağmur suyu e, sukulentlerim çok fazla görmüyor. Keşke görselerdi, benim sukulentlerim bambaşka olurdu, muhteşem olurlardı ama maalesef burada yağmur suyunu e, veremiyorum. İmkanım yok yani. Keşke imkanım olsaydı. Hani bu kasaların hepsini zaten aşağı almayı düşünüyorum. Hatta düzenleme de yaptım. Ama keşke biraz daha e, önceden bitirmiş olsaydım. Yerlerini de ayarlamam lazım. Direkt hemen toprağın üstüne koymayı koymak istemiyorum. Köpük kasalar çamur olur. Sonrasında zor olacaktır benim için. Altlarına da bir şeyler e, döşemeyi düşünüyorum. O şekilde keşke daha önceden yapmış olsaydım. E, ya bu yağmuru sukulentlerimin hani gördüler e, terastan. Şu e, tahmini olarak ikinci kasaya kadar rahat bir su gördüler yani. Görmeyen sadece su en son ve şu ikinci sıradakiler görmedi. E, birinci ve ikinci sıradakilerin hepsi gördü. Ama rüzgarla beraber tabii ki e, onlar da hafif nasiplendiler. Nereden anlıyorum? Yapraklarında ıslaklıklar var çünkü. Çünkü çok güzel yağdı yağmur. Bu taraftan da vurduğu için yani e, yağmuru e, aldılar biraz. E, hele şimdi e, havada yağmur e, Kokusu, o yağmurun vitamini hala havada var. E, çok güzel bir rüzgar esiyor. E, sukulentler böyle e, havalara bayılıyorlar. E, inanın bu havadan sonra, bu yağmurlu havadan sonra sukulentlerimde muhteşem bir gelişme olacaktır. E, buna inanıyorum. E, kalonşelerimin e, renklerini göstermek istiyorum. Çok pembiş olmuşlardı. Şimdi havalar bir tık daha ısındığı için hafif hafif yeni de bebekler de gelmeye başladı. Yeni bebekler tabii ki yeşil oluyor. Ee, yeni gelen bebekler yeşil oluyor. O yüzden e, bu kalonşelerin çiçeklerini koparayım mı koparmayayım diye tereddüt ediyorum. E, onu bir bakacağım, bir e, araştırmasını yaptıktan sonra kesmeyi düşünüyorum. Çünkü neden derseniz arkadaşlar, e, boyut olarak gövde e, normal e, çiçek sapı gibi değil. Bu komple gövdeye bağlı bir şey olduğu için e, bu bunları koparır, koparırsam bitkiye zarar verebilirim diye düşünüyorum. Daha önceden bir tane kesmiştim. Herhangi bir şey olmamıştı. Yanlardan vermişti. Daha böyle kabarık olmuştu ama görüntüsü nedeniyle çok hoşuma gidiyor. Kesmek de istemiyorum. Bütün sukulentler şimdi e, anaç olanlar hepsi e, çiçeğe durdular. Bakın bu şuradakilerin hepsi çiçeğe durmuş. E, şuradaki saksıdakiler de çiçeğe durmuş. Sadece benim e, çiçek açmayan, e, bakayım çiçek mi bu? Yok. <laughs> Çiçek zannettim. Şimdi çiçek açmayan benim e, sanırım daha bunları açmadılar. Şunla krasula, tülü krasula e, ve bunları açmadı. Bunların da açmasını bekliyorum. Bu iki tür. Ben hemen kapıyı kapatayım. Kapı çarpacak çünkü. Bu iki tür e, çiçeklenmediler. Diğer bütün sukulentlerim galiba çiçeklendi. E, şu e, Campfire çiçeklendi mi acaba? Hatırlamıyorum ama Campfire da bence çiçeklenmedi. Şunlar kamp ateşi arkadaşlar. Bunlar kamp ateşin e, başka bir tür. Krasula'nın başka bir, yani bunların başka bir türü. E, Krasula mı artık Kalonşe ailesine mi giriyor? Yani karışık bir şey böyle biraz. Tam şey demiyorum onu. Yüzleri gülüyor arkadaşlar. Bu havayı gördüler. O kadar şu anda bakınca bile anlayabiliyorum yani. E, e, dün sabahki halleriyle bu sabahki halleri arasında dağlar kadar fark var. Ve inanıyorum ki e, Mart'ın sonuna kadar artık büyüme evreleri başlayacaktır.
E, çok güzel olacak inşallah. Bunlar hep yeni diktiklerim. Arkadaşlar bazı e, saksıları ben kendim için hazırlamıştım. Mesela almayı da düşünüyorum inşallah e, alırsam. Şurada mesela bu e, benim kasalarım şunlar. Şunlar benim anaçlarım. Onları hani e, kendim için şurada var birkaç tane. Şunun içinde birkaç tane var. Şuradaki letizyalar mesela. Onları kendim için bıraktım. E, bunların çoğunu e, bunlar normal hani yetişirse e, satışını belki yaparım. Bu saksıların çoğu hepsi kendime. Bunların arkadaşlar kendime bıraktım. E, satmamdaki sebep de arkadaşlar yine aynı şekilde e, yeni gelen türlerden e, almak. İnanın sattığım sukulentlerin e, yine parasıyla e, tekrardan gidip bende olmayan türlerden alıyorum. O şekilde hani başka da bir şey yok zaten. Öyle çok satışlarım yok. Ufak ufak tefek satışlarım var. O şekilde e, yapıyorum. E, makası elime aldım. Şurada agovideslerim vardı. Onları e, üzerlerinde bebekleri var. Heh, bir de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. E, en son attığım videoda kediden bahsetmiştim. E, artık kedi yani e, balkona da bunları koyduktan sonra kedi tekrardan gelmeye başladı. Hayvan böyle renkli görünce yiyecek zannediyor ve geliyor. E, tekrardan çubukları diktim. Bakalım e, Muhammed bir yandan çubukları çıkaracak, ok niyetine kullanacak. Ben bir yandan tekrardan böyle batıracağım. Vallahi bakalım işimiz biraz zor olacak ama yaptık, mecbur yaptık. Olmuyor. Hem kediler hem güvercinler için yapmak lazım. Şöyle ben ayağımı şuraya atayım. Ee, şunların saplarını şey, bakın çiçek vermişler ama öyle bir şey ki aslında çiçeklerini ben normalde sukulentlerin çiçeklerini hemen almıyorum. Eğer e, gerçekten sukulentimin görseli güzelse, canlıysa hani birkaç resim almak adına o çiçeklerini üzerinde biraz tutuyorum. Böyle biraz seviyorum daha doğrusu, öyle diyeyim. Bizim için çünkü çiçekleri çok önemli. Ee, bir müddet sevdikten sonra o çiçekleri çok üstünde tut, tutmak istemiyorum. Çünkü çiçek kaldıkça e, sukulent e, yani enerjisinin bir kısmını çiçeğe e, aktardığı için sukulentimizde o dönem gelişmeler biraz daha e, durabiliyor. E, yeteri kadar güneş görmüyorsa e, zayıf olabilir, e, boy uzatabilir, hani böyle cılızlaşabilir. E, yani enerji harcadığı için formunda da değişiklikler olabiliyor. E, o yüzden e, sukulentlerimin çiçeklerini bir müddet tuttuktan sonra kesiyorum ben. Çok fazla üstünde tutmuyorum. Bir zaman sonra sukulentlerin o çiçekleri de zaten yaprak döküyor, şekilleri de bozuluyor. O yüzden e, ben kesiyorum.
E, bunlar, bu agovideslerim, e, agovides mi başka bir ismi var bir şeydi ama tam bilmiyorum. E, bunların e, çiçeklerini kesmeyi düşünüyorum. Çünkü zaten yeni buraya aldığım için daha formları bile inanın toparlanmadan hemen çiçeğe durmuşlar. Çünkü zamanları geldiği için hemen çiçeklenmişler. Ee, şurada bir tane şey varmış. Evet. Kristat veya da başka bir şey ölmüş. Şey yapmamış yani, tutunamamış büyük bir ihtimalle. Ee, onu keseceğim. Şöyle önce bir yapraklarına bakayım. Yaprakları diri, gayet güzel olmuş. Bunlar sera içindeyken e, yumuşamışlardı. Bunlardan yaprak aldım arkadaşlar. sekiz dokuz tanem vardı büyük. Birkaç tanesini verdim. Bu geri kalan iki tanesini de e, yoldum. Bir tanesi, bir, bir iki tanesini ayrı yerlere aldım. Evet, başka kasalara aldım. Kendim için de almıştım sanırım. Hangisi nerede hatırlamıyorum ama. E, birazdan ben bunların çiçeklerini de keserim. Şunların da çiçeklerini kesmeyi düşünüyorum. Artık çubuklar var. Daha dikkatli basmam gerekiyor. Şöyle ben telefonu bir elime alayım. Biraz da yakın çekeyim size. Renklerini göstereyim. Daha arkadaşlar toparlanamadılar. Ama bu yağmurdan sonra özellikle şimdi videosunu çekeceğim ki e, yani bir, bir e, on beş gün sonra tekrardan e, sizlerle bir karşılaştırma yaparız. Şu anda rengini tam göstermiyor ama bu bronzeler çok güzel olmuş. Bu kasayı yeni yaptım. Ufak tefekleri de yanlarına aldım. Bronzeleri çok seviyorum. Ee, bazıları bronze, bunlar yeni olduğu için daha tam renk alamamışlar. Bazıları da vera. Veralarla bronzeler biraz karışmış birbirine. Yani bakın bunlar sanırım bronze. Yani evet öyle diye düşünüyorum. Bunlar da vera olabilir. Çünkü vera'ya benzettim. Bilmiyorum, renkleri, tipleri de çok birbirine benziyor. Buradakilerin hepsi buraya yeni alındı. Güzel türler var. Şurada bir tane ee, ghost hemen üşümüş herhalde, erimiş veyahut da kurumuş artık bir şekilde. Şurada geçen seneden kalma bir tane Fred'im var. Bu Fred'im sürekli <laughs> kenarlarda yapraklar e, kurutuyor. Bu, e, bu kuruyan yapraklar sanırım geçen e, evet seradan kalma yapraklar. Bakın orta kısmını yakından göstereyim. Yok yok, orta kısmı gelişiyormuş. Ben hep aynı şekilde ilerliyor zannettim ama yok. Ortası güzel gelişiyormuş. Büyümeye başlamış. Letizyalarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın renklerine. Alev kırmızısı olmuşlar. Onlar da çiçeğe durdular. Bu kestiklerim bakın. E, kestiğim letizyalarım her biri iki tane, üç tane bebekler vermişler.
Çelik olarak köklendirdim. Ayrı yerlere aldım. Bunlar da bu letizyalar da büyümüşler. Krasulalar büyüyor. Bu springtime. Şu, şu springtime bakın bu. Şuradaki e, o da krasulanın bir türü. Çok güzel. E, bu da güzel. Bakın rengi muhteşem oluyor. Bunların çiçekleri çok güzel olmuş. Bunlar arkadaşlar burada gördüklerinizin e, çok ciddi ve samimiyim. E, zaten ben söylüyorum. E, hani e, anaç olanların dışında hepsi yapraktan ürettiğim ve e, büyüyen anaçlarımın veyahut da e, büyüttüğüm bebeklerimin e, hani büyüyen bebekleri kestiğim çeliklerden oluşuyor. Hala da öyle devam ediyorum. Mesela burada iki kasa, üç kasam vardı. Hep çelikti, köklendiler. Buradakilerin çoğu hep çelikti. Kendi bebeklerim hepsi köklendiler. Saksılara aldım. Bunlar buraya yeni aldım bu türü. Bakalım. Bunlar çok güzeldi aslında. Yazın acayip kötüleştiler. Ee, seranın içinde çok kötü oldular. Buraya aldım inşallah. Ee, iyi olurlar. Bunları da yapraktan büyütmüştüm. Şöyle yakından göstereyim. Bunları da yapraktan büyüttüm arkadaşlar. Çok e, meşakkatli. E, acayip e, yani geç zamanda e, bebekleniyorlar. Enteresan farklı bir sistemleri var. Yapraktan önce kökleniyorlar, ondan sonra bebek veriyorlar. Farklı bir şey yani. Ağaç gibi kök veriyorlar, ondan sonra kökün toprağa aldıktan sonra bebek veriyorlar. Yani epey bir uzun sürüyor. Ee, şu gostilerin renginin güzelliğine bakın. Bebeklenmeye başlamışlar. Bunlar hemen bakın bebeklendiler, şey e, çiçeklendiler. Çünkü <clears throat> bunlar e, daha yaşları büyük olduğu için ben bunları çelik almıştım. O yüzden hemen böyle e, çiçeklendiler. Buradaki akaliuslarımı yeni buraya aldım. Ama yavaş yavaş bakın toparlanıyorlar inşallah. Rozetleri büyük. Epey bir yaprak indirdim. Çok güzel türler indirdim arkadaşlar. Allah'ın izniyle e, çok güzel türlerim olacak. E, güzel e, gelişecekler inşallah. Şuradaki pikrozun güzelliğine bakın. Renkleri muhteşem olmuş pikrozların. Evet, biraz üşümüşler. Buraya e, birçoğunu buraya yeni aldım. Saksı, e, kasalarım boşalmıştı. Burayı e, yani böyle saksılarımı boşalttım. Hepsi mesela böyle dört tane kasa varsa eğer iki kasaya sığdırdım. E, boş durmasını istemedim. Ben böyle dolu dolu oldu mu daha güzel, daha seviyorum. Hem de yerim fazla yer tutmuyor. Şuradaki ghost öbeğini görüyor musunuz? Muhteşem. E, bunlar da inşallah şunlar da e, onlar gibi olacaklar. Çok güzel türler var içinde. Bunlar benim e, kendi e, anaç kasalarım. Bunlar. E, tabii bu diğerleri değil. Bazı aradaki büyükler. Anaç kasalarım onlar. E, görsel olarak hani tutuyorum.
Bu şekilde yakından sizlerle paylaşmak istedim. Şu iki tane çok güzel olmuş arkadaşlar. Bunlara bayılıyorum. Ee, çok da güzel çiçekte geliyorlar. Bakın. Kocamanlar, dev gibiler. Onları ayrı bir yere almayı düşünüyorum. E, toprak siparişi verdim. Biraz vermikilit, perlit, e, kokopit, e, to- torfum vardı, çiçek toprağım vardı zaten. E, biraz zeolit, kiremit irmiği. Böyle güzel e, bir zengin bir toprak hazırlamak istiyorum. Hani e, biraz daha özel e, sukulentlerimi biraz daha özel topraklar hazırlıyorum. Klasikleri zaten buradakilerin çoğu norm klasik olanlar. Mesela bandiler olsun, boncuk sedumlar olsun, işte ghostliler olsun. Bunlar hep e, hani yarı özel diyeyim daha doğrusu. Onlar için daha normal mesela bahçe toprağı, torf, e, perlit, e, dere kumu falan kattım. Normal hayvan yanmış hayvan gübresi kattım. Topraklar kullanıyorum. Ama biraz daha böyle özel, hani ben kendim özendiğim zaman e, ithal aldığım türler varsa eğer onların toprağını bir tık daha geçirgen olması adına dere, kurum, dere, dere kumu katıyorum. Kiremit yirmi, zeolit, kokopit daha geçirgen, gevrek e, bir toprak olmasını istediğim zaman öyle bir e, toprak hazırlıyorum. Arada şurada bir kivim vardı arkadaşlar. Şimdi fark ettim kivim e, kurumuş orada. Öyle bir toprak hazırlıyorum. Onları da çok güzel bir saksıya almayı düşünüyorum. Şuradaki e, öbeği bir saksıya almayı düşünüyorum. Kendime hiç e, vera ayırmadım. Bir vera saksım olsun istiyorum. Onu da yapacağım. Allah nasip ederse. Şuradaki e, boncuk normal sedumlar diyorlar bu, bu türe. E, bundan epey bir geçen hafta kestim. Bir kasa kadar çelik. Onları da indirdim inşallah. Onlar da güzel güzel büyüsünler. Çünkü aynı kasada durdukları zaman hem çok sıkışabiliyorlar, havasız kalabiliyorlar. E, yazın da sıcak olduğunda çürüme yapabiliyor. Sukulentlerde, yani sukulentler hani sıkışık güzel ama aşırı da böyle dip dibe de iyi değil. E, yani ara e, yılda bir kere, yani iki yılda bir saksılarını hafifletmek daha iyi olur. Topraklarını değiştirmeseniz de topraklarına ekleme yapıp aralardan böyle biraz açılma yap, açma yaparsanız çok iyi olur. Mesela ben saksılarımın hepsini bakın çok böyle dolu duruyorlar, karışık duruyorlar ama aslında öyle değil. Bakın gevşettim, epey bir gevşettim yani. Aradaki bütün bebekleri aldım. Tekrardan onların büyümesini engelleyeceğim inşallah. Ee, hani daha sıkışık olmamaları için onları aldım. Onları da ayrı diğer kasalara küçük küçük minik minik almıştım. Bakın burada da öyle. Yine e, burayı yeni aldım. E, biraz üst üste tepiş tepişler ama bunlar şimdi toprağa adapte oldukça bunlar sanırım e, arkadaşlar Vera, Vera'ya benzetiyorum. Evet, bunlar Vera. E, bakın bunlar E, Bronze Vera, yani çok karıştırıyorum ama bunlar Vera. Bunlar biraz daha e, şey olacaklar, yani açılacaklar. Büyüdükçe e, havaya kalkacaklar tabii ki. Şu anda daha böyle yere düşmüş durumdalar ama toparlanacaklar, daha canlanacaklar. Mesela ben bu kasayı değiştiremedim. Bakın hemen size. Buradaki kasalarımın hepsi bu şekildeydi. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar ne kadar sıkışık durumda. Buna zamanım olmadı, değiştiremedim. Ee, yani hiç şu anda e, değiştirmeyi düşünmüyorum. Şunu yapmayı düşünüyorum. Bunlardan şöyle iri olan kellelerini almayı, hani çelik olarak almayı, e, dibini de temizlemeyi düşünüyorum. Belki bunu yaparım. Bunun dışında herhalde değiştirmem. E, bunu da değiştirmedim arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Ufak ufak. Görseli güzel olduğu için buna da karışmak istemedim. Ben bazen böyle görseli güzel olduğu zaman inanın ellemek istemiyorum. Böyle gidip gelip böyle bakıyorum. E, baktıkça böyle hoşuma gidiyor. E, yani bu işin, bu hobinin en güzel tarafı bu zaten. Görseli, rengi güzel oluyor. Biz de bunlarla böyle bakıp mutlu oluyoruz. E, bu saksım, bu saksımı değiştiremedim. E, toprakta ekleme yapamadım çünkü diplerde bebekler o kadar güzel geliyor ki kıyamadım. Sadece biraz yanmış hayvan gübresi sulandırıp kullanabilirim. E, vitamin takviyesi yapabilirim. E, evet arkadaşlar, şuradakiler de güzel gelişmeye başladı. Kristatım vardı. O sanki yanlardan bakın şurada e, yandan şöyle bir şöyle bir yakına getirip bakın şu. Biraz şu e, sağ tarafındakiler güzelleşmeye başladı inşallah. Toparlanacaklar onlar da. O kristatımı çok seviyorum. Ondan çok çok bebek aldım. Belki yüze yakın bebek aldım. Hep kasaların arasında güzel e, bebek alıyorum ama bebekleri büyütmekte zorlanıyorum. Böyle nazlı oluyorlar. Bakalım buralarda var mı? Ee, çok bebek aldım ama onları gerçekten e, büyüttüm. Ama büyüttükten sonra bakın, bakın burada bir tane var. Şurada bir tane var. Kışın bunlar böyle oluyorlar. Kışın kötü oluyorlar. Bunlar çok çabuk e, mantar oluyor. İlaçlarımı, ilaçlamayı düzenli yaptığım halde arkadaşlar. E, bu kristatlar çok nazlı oluyor. O yüzden zaten özel tür ve pahalı. E, bakın şurada benim var. Bunlar benim bebeklerim. Bakın bunlar e, en son büyük bebeklerimden kalan iki tane. E, diğerlerinin çoğunu verdim zaten. Bir anacım kaldı. Bir de bu. Şurada iki tane vardı. Bunlar da güzellerdi aslında. İşte üşümüşler ama şimdi onlar da toparlanacaklar. Birkaç tane daha vardı da e, hatırlayamıyorum.
Saksıların içerisinde evde çok sukulentim var. Evde de var. Burada benim sadece arkadaşlar burada benim anaçlarım, büyüyenler. Böyle kasaların arasından ayırdıklarım var. Gerçek ve güzel e, özel olan sukulentlerim hepsi evde. Daha büyük olanlar e, benim balkonda, küçük bebek olanlar da e, odada pencere kenarında muhteşem bir e, yani ne diyeyim ona, türler geliyor. Öyle diyeyim size. İnanın çok güzel türler, sukulent satışlarımdan elde ettiğim paralarımın hepsini, yani toprak e, topraklarına hani onları saymıyorum. E, çoğunu e, sukulentlere yatırdım. Hep ithal sukulentlere yatırdım. Allah'ın izniyle hepsi güzel. Anaçları da duruyor. Arkadaşlar inşallah rüzgar var, cızıltı olmuyordur. Eğer cızıltı olmuşsa da videom çok kötü olmuştur. İnşallah şimdi aklıma geldi. İnşallah çok ses çıkarmamıştır. E, hepsini sukulentlere yatırdım. Çok güzel türler aldım. E, ve bebekler, e, yapraktan bebekler çok çok güzel geliyorlar. Bakalım inşallah hayırlısıyla onları da büyütürüm. E, burada daha güzel bir görsel şölen yaparım. Hem buraya hem şu aşağı kısma muhteşem şeyler hazırlamayı düşünüyorum. Siz sevgili dostlarım böyle baktıkça e, inşallah çok beğenirsiniz. Arkadaşlar rüzgar, arkadaşlar rüzgar daha da e, esmeye başladı. E, evet bakın esiyor şimdi. İnşallah ses cızıltı olmuyordur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.